Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün World War Z oynuyoruz. Yanımda Jojo yok. Hoş geldiniz Jojo.
Hoş buldum.
Ama yok dedim. Niye öyle diyorsun şimdi? He, ready verdim var.
Hoş geldin dedin ama demeseydin o zaman, Allah Allah. Ready ver hadi başla.
Aa, Marsilya'dan devam ediyoruz. Marsilya kaç acaba bölümde? Hiç bakmadım bile.
İkincisi değil mi? Daha az evvel birini oynamadık mı?
Hayır, kaç bölüm yani? Kaç bölümden sonra bitiyor.
Ha ha, bilmiyorum onu. Bölümde mi?
Abi şu oyunun manzarasına bakar mısın ya?
Hatırlayamadım. Oha, harbi çok güzel lan.
Abi sen bir de benim ekranımdan görsen böyle, ekran benim kaliteli ya.
Evet. Karakter soyun. Soyun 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 soyun.
Abi ben şu an mest oldum. Ben ilerlemiyorum. Ben burada durdum. Abi yine silahı kaybettim. Ben o az önceki silahı almam lazım. Kim bilir kaç kere çıktı bak. Az önceden beri iki tane oynadık mesela. İşte öyle şeyleri görüp denemediğimiz için.
Harbiden.
Nasıl öldürdüm ha?
Diyoruz biz AK en iyisi diyoruz, hiçbirini almıyoruz. Ama ben deneye deneye keşfediyorum bazen. Ömer de keşfetmeye başladı sonunda.
Ok atar. Seversin kanka ok.
Var mı o kadar mı var?
Var var evet.
Onun harbi çıktı lan. Hem de onlarla ilgili konuşurken çıkması harika. Arabayı kim patlattı lan?
Ben patlatmış olabilirim. Gel Rich diyelim gidelim. Ya da patlak bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Patlak olduğunu zannetmiyorum.
Hadi gidelim. Kanka.
Ne?
Evet. Diyecektin aslında seviyor musun çok fazla ok atarı da seviyorsun.
Ya şöyle sürü gelirken pek iyi olmuyor açıkçası.
Çok iş. Niye?
Taramalıyken daha iyi oluyor da.
He. Evet evet. Ama ağır adamlara karşı.
Ama işte belli bir yerde duruyorlarsa güzel oluyor işte.
Ağır adamlara karşı da iyi oluyorsun tak tak.
Evet, orada kutu var bu arada, açayım dur, belki sana da silah çıkar. Ha bu ne ya?
Aa ben revolver aldım bu arada. Seviyorum ben revolver'ı.
Tamam.
Revolver sevmiyorum ya, bu güzeldi. Deagle daha iyiydi. Neyse.
Burada ne var?
Ben kafadan güzel vuruyorum ya, ondan seviyorum.
Hiçbir şey yok.
Bu arada sana bir soru soracağım Alper.
Peki, ne soracaksın?
Left 4 Dead izledin ya, kapak fotoğrafı nasılydı? Ateşli bir şey.
Gayet iyiydi bu arada.
Az izlendi ama. Kınadık millet.
Evet, niye öyle oldu anlamadım ki ya. Bu arada sen bugün video yayınlamadan ne olacak?
Artık kanka bugün çok yorgundum. Bugün artık oğlum millet artık haftada iki video izleyecek, sen ne diyorsun ona? Kanka sen nasıl bayıldın direkt?
Ya yanında şey varmış.
Lan ayı geliyor, çıkın da göre.
Kanka ben zehirlendim, oradan çıktım.
Lan gazbekten vardı orada. Yuh.
Evet. Allah belanı versin. Kanka bu senin işi. Kanka beni bayılttılar. Beni bayılttılar arkada. Kanka yanında yanında. Heh.
Lan neredesin lan?
Direkt yanındaydım.
Adamlara atıyorum. Öldü tamam.
Ya at gebersin.
Sekti bile.
A'da bombacı yaklaşmadan öldürdüm, güzel. Abi.
Bir yerde bağıran var bu arada. Bağıranı gebertmemiz lazım.
Tamam ben yaklaştım ona.
Aa bir şey gördüm.
Onu biraz sonra kafasını keseceğim biraz sonra. Görecek o. Nerede?
Bağırsın bir daha. Salak.
Şunun üstündeydi. Ben buraya çıkabiliyor muyum? Ben buraya çıkarsam seni siktim belanı. Hadi neredesin? Çıkamadım.
Çıkılmıyor. Bu rampaya gel.
Tamam ya, sesi yok artık, gitti galiba, ölmüş.
Herhalde öldü.
Bu arada nasıl sinirlenmişim gördün mü? Laf.
<laughs>
50 ile gidebiliyoruz kanka. Shift basma. <laughs>
Aha dur şurada. Aa bu ne? M4 alev atar geldi. Şunu alayım, hiç yok da nedir bu ne? 14 karabin bok gibi.
Çok çok çöp, o çöp, onu boşver. O güzel değil.
Ya abi M4'ü niye böyle yapar bir insan? Normal M4 bir de. Değil mi o?
M4A1 o. Ben o silah M4A4 diyordum. M4A4 denedim daha CS'de. Ona benzemiyor mu benim dedim 3. seviye güzel olan.
Evet.
Hayır güzel olandan diyorum.
Evet.
Tamam işte.
Tamam evet o güzel de bu öteki niye çöp yapmışlar? Tüfek gibi.
Kanka o oyunda da çöp zaten. Anasını satayım. CS'de de çöp.
Ayı atlıyor kafana.
Öl.
Gazbek de geliyor.
Öl Allah'ım. Ay yine mi zehirlendik ya?
La hadi doldur şu arabayı.
Öldü.
Bayıldı tamam oh. Enfektör ağzına tüküreyim.
Öl artık ha.
Beni körledi.
Kanka yukarı çıkalım. Bunlar galiba sonsuza kadar gelecek.
Yok ya bitiyordur herhalde. Ben bir çatışayım şuradan.
Oo! Yukarı çıkma.
Ne oluyor lan?
Yukarı çıkma.
Bir de yukarı çıkalım diyorum.
Yani çıkacağız ya ha. Öyle ikimiz beraber çıkalım. Anca beraber kanca beraber. Gel gel gel.
Kutular var. MGL çıktı, gel al.
Burada da MC var. Onu sen al, onu sen al.
Tamam alayım o zaman.
Tamam. Evet yukarı doğru çıkacağız. Yukarı.
Tamam. Hadi bakalım ne varmış.
Hop. Oraya mı?
Başlatayım şunu. Şu başlatılıyor herhalde.
Evet. Machine gun buldum.
Aa bu o değil. Oha Ömer.
Ne yaptın?
Ömer bir gel. Gelsene bir buraya.
Geldin.
Bas bir. Basılı tut. Görüyor musun önünü?
Evet gördüm lan, ben şimdi gördüm. Bu ne zıkkıma yarayacak benim?
Onu biri kullansa çok güzel olur yalnız. Burada da machine gun var.
Bu ne? Interact dedim. Bu büyük ihtimal savaşı başlatıyor değil mi?
Evet o büyük ihtimal savaş başlatacak, yapma.
Tamam. Sınırsız mermi burada.
Ben medkit canım benim az, senin canın full hem de canın da var. Ey ballık var burada, iğrenç. Aa şey buldum.
Machine gun çıktı yine.
Yardım şeyi buldum. Aa otomatik tarıt. Nereye? Aa burada bir tane daha şey var. Onu şey halletsen.
Dur machine gun var üstünde. Machine gun koyacak yer bakıyorum.
Ben şuraya koydum.
Ya dur bir lifti çağırmıyoruz kardeşim, bir dur. Savunma arıyoruz.
Ya keşke bu daha çoklu olsa mesela. Ben bunu aktif ettim. Bir şey olmuyor. Duruyormuş, aktif edemiyorsa tamam. Ya bu bizi sıkıma yaramaz ya.
Bekleyen oldu oğlum.
Bu kaç kilo alacak ya? Mermi.
İkisi birden çalışıyor. Nasıl oluyor? İki tane çalışıyor.
İki tane yer var. İkisini ayrı ayrı basacağız.
Ha. Burada RPG var.
Bir diğeri
RPG birini aldırayım ben ya şu yarım birini.
şey diyeceğim kanka. Diğer şey korumaya şey aldın mı? Savunma aletini.
Neyi?
Diğer savunma aletini almışsın galiba. Evet almışsın.
La mal karım. Al şunu. Ha alıyor öteki tamam.
Kanka biz yukarıda duralım bence. Jojo aynen burayı biz çok güzel savunma yaptık. Burada duralım. Ama ben başlatıp geliyorum o zaman.
Başlat bakalım.
Beni koru ama ben hatta dur birazcık şey basayım. Ana enerji pompalayayım. Hala daha koşamıyorum. Anca doğmuyorum.
Ama bence burada durmayalım. Yanımızdan atlıyor zombiler lan. Üstümüzden atlıyorlar. Orada duralım, orada duralım. Mermi de orada nasıl olsa.
Tamam. Burada duralım o zaman. Burada da.
Burada da var machine gun'dır, zarttır, zurttur.
Aa kanka karşıdan geliyor. Onu satayım. Onlar bunlar gelene kadar zaten biz bitirdik ki savaşı ya. Gelmez ki bunlar. Ben hiç sıkmayacağım bile ya. Sıkıldım ben, sıkmıyorum. <laughs>
Ben düştükleri yere ok sıkıyorum.
Abi şimdi senin şovun. Alper en çok kill almaya hazır mısın? Karşıda.
Şu an var ya aşırı zevkli ya. Çat, çat.
Kanka bunlar basmaya başladı. O kadar değilmiş.
Evet geliyorlar. Ömer önümden çık ama.
Allah belanı.
Yanımızda ayı var.
Evet. Kilitlendi.
Oha uçtu lan.
Aa abi biz niye kullanmadık mortarı?
Harbi mortar varmış ya lan.
Abi biz mortarı sevmiyorken ne oldu bu kadar?
La burada da zombiler var.
Nereye sıktı o mortar gitti ya? Bir saniye. Abi. Kanka ne yaptı gördün mü?
Oha!
Yok artık. <laughs> Az önce orada bir adam vardı, artık yok. MG'li. Abi ben MG'li boşuna mı seviyorum diyorum ya.
Kanka geçmeye başladılar, geçmeye başladılar. Restart elevator diyor, tekrar yenile diyor. Gördün mü?
Evet görüyorum. Mermi bitti. Mermi alacağım ama.
Ben de mermi alacağım.
Mermi aldım bu arada.
Ben de aldım.
Nereden geliyorlar şimdi? Bu taraftan geliyorlar. At şu okları. Oğlum bende ping mi var?
Onu satayım.
Geçmesin.
Kanka aşağımıza bak. Heh.
Oha! Ne oluyor lan?
Hayır, öldür. Öldür onu.
Aşağı uçtu salak. Aşağıda ben onu patlatı patlatı öldürürüm.
Aynen sen onu öldür. Kanka bunlar her yerden.
Öldü öldü bile.
Oh ne zombi varmış be. Bakalım en çok kill kime ait olacak.
Sende olur yine büyük ihtimalle. Sen ağır silahını falan kullanmıyordun.
MG'liği kullandım aynen. Güzel bir yerde kullandım. İp gibi dizdim hepsini. <gasps> Kanka ben onları birazcık tutmam, bir şey şov yapacağım biraz sonra. Hazır olsunlar şova.
Oha yine geliyorlar.
Evet evet. Ne beklemiyor muydun gerçekten?
Evet yeter da lan.
Oğlum bunlar nereye gitti? Ananı satayım.
Arkadalar.
Hepsi yıkıldı.
Uzi kullanıyorum lan. Arbaletin mermisi.
Kanka aha mortarın sırası gelmiştir.
Oha bu ne?
Kanka kanka.
Gidiyoruz galiba, gidiyoruz galiba. Yürü yürü.
Kanka gidiyoruz mu?
Galiba. Ama bir mermi doldurayım ben.
Kanka ne olur ne olmaz değil mi?
Mermim bitti çünkü benim oğlum. Assemble diyor. Oraya nasıl gideceğiz peki Assemble'sa? Ha, açılmış burası. Gel gel, ara açılmış. Koş. Ben girdim.
Aa gördüm tamam. Tamam ben temizliğe temizliğe geldim. Oh hadi bakalım. Geri kalanlar düşünsün. Ya zaten biz zombileri tam zombilerin komplesini...
Gelecek buraya.
Oğlum Raul gerizekalı mısın? Öldüreceğim ki ben bunu.
Diyor mu harbi? Gel boş ver. Gelir o da ışınlanır lan.
Geldi. Geldi. Salak ya.
<laughs>
100 diyor bir şey diyor.
Bekliyoruz. Aç, ha, çalıştıracağız. Şurada bir şey var.
Onun yandan zombiler.
La gerizekalı çık önümden ha.
Aa bitmedi. Ben bitmesini bekledim bu arada.
Lan daha yeni başladık.
Tamam da dünyanın aksiyonuna girdik oğlum. Bu oyunda kadar değişmeye başladı. <laughs> Sesime kulak var.
Artık birden fazla şey yapıyoruz, defans yapıyoruz.
Kanka fareleri ateş ederek öldürebiliyorsun.
Ölüyor mu kolay kolay?
Çok rahat ölüyor hem de.
Kaçıyorlar lan.
He. Onlar ilk bir saldırdı da ateş ettim AK'yle. Oğlum nerelere gidiyoruz? Oğlum oyun GTA 5'e döndü lan. <laughs> GTA 5'in dağıldığını biliyor musun hiç?
<laughs>
Gördün mü oyunlarda, videolarda ya da işte bir yerlerde?
Gördüm.
Lan şurayı koruyacağız.
Abi biz daha gelmeden nasıl savunabiliriz orayı? Oyun. He. Ya ah be. Şey buldum sandım ya. Yine aynı şey buldum sandım ya. Moralim bozuldu.
Sağ sola ara.
Aa ben savunma kiti buldum. Aa şimdi bitiyor o zaman oyun. İnşallah.
Evet. Yeni defans kitimiz hayır, defans şeyimiz hayırlı olsun.
Bu ne? Kanka bu.
Aşağı gidince göreceğim ne olduğunu bu arada.
Kanka bir şey. Bu dünyayı yok eder bu, ben sana söyleyeyim onu öyle.
Evet onu kullanacağız.
Tell us what to do.
Kanka nereye savunayım? Kanka adamlar geliyor, nereye koyayım bunu ben bilmiyorum. Bana tavsiye ver. Ben buraya koydum.
We'll get you through this, then you'll give us missile cover.
Koy bakalım ne oluyor.
Kanka önümüze bakıyor mu?
Got it?
Onu.
Bakmıyorum bu arada. Taret koyacak yer arıyorum ben.
Kanka biraz sonra turret koyacak yer bırakmayacaklar adamlar da ondan diyorum. Dikkat et.
Bak ne diyor? Roket launcher'ı doldur diyor. Doldur, mermileri topla doldur.
Roket launcher'ı nereden dolduracağım?
Bak gösteriyor yerini nerede olduğunu.
Aşağıda mı? Evet.
Evet aşağıya gidiyoruz.
Aa yoruldum. Abi bu ne? Abi burada da şey var, defans kiti var.
Bunu kullanacağız işte. Bak onu kullanıyorsun sen. Dur daha dolduracaktık. Tam bak kullan. Gösterdiği yerleri yok et Ömer. Zombiler geliyor oradan. Ben seni savunmaya çalışıyorum.
Ne yaptım ben?
Nereye attım bilmiyorum ama o gösterdiği kırmızı yerleri patlatman lazım. Eğimi öyle değil. Bildiğin sen şey gibi kullan onu.
Nasıl?
Kendin eğim ver yani. Gösterdiği yere sıkmıyor.
Nereye? Kanka sen bunu kullan ya ben. Ha!
Aim the goddamn thing and fire! Auto turret running. Load it up again!
Bitti mermisi, roket bu.
Ben bunu hiç kullanamadım.
Ne mi sıkı tutturamadım. Ayarlayacaksın işte deneye deneye. Mermi bulmamız lazım ama şimdi mermisi bitti.
Kanka biraz sonra bizi bir şey yapacaklar ama neyse söylemeyeceğim.
<laughs>
Buradan oraya vuramıyoruz bile.
Vurursun lan, vurursun illa.
Hayır normal. Nerede? Mermi nerede? Mermi buldun mu?
Mermi aşağıdaydı ya la.
Kanka burada da var ya büyük bir şey.
Evet buradaki bozuk ama.
Mermi aşağıda mıydı? Emin misin?
Evet. Evet. Aha şurada daha la işte.
Hani oğlum?
Aha burada lan aha.
Hani oğlum? Hayır onu demiyorum lan. Bu ateş etme şeyini diyorum ben. Onda sınırsız mı mermi?
Ha, sağa sola ara işte. Sağa sola ara. Bulacağız onu.
Kanka bunlar biraz sonra gelecek. Bence sen bulsan onu.
Ben de arıyorum.
Ha sen de arıyorsun.
Ha gösteriyor, gösteriyor bana, yıldızla gidiyorum şu an oraya.
Who's got the missiles and why aren't they loaded?
Ha buldum bir tane. Geliyor.
Oğlum yok.
Sen buldun mu? Nasıl bulamadın ya?
Ya buldum.
Tamam, koy içine. Git sıkmaya, git sıkmaya. Ben koyamıyorum, aldım, bende var ama haberin olsun. Eğimini ayarla ona göre. At.
No good. I gotta get this right. Empty!
Durdun mu lan? Dur, mermi dolduruyorum ben. Çıkma çıkma.
Aa bitti.
Doldurdum. Bir tane patlatmışsın, birini patlatmışsın. Tamam. Devam et. Ayarla eğimi, sık.
Damn it! Wasted shot.
Ben burayı bitirmiştim, yapmıştım bu arada.
Yok kanka ben bunu ateş ettiğim yere bakmıyor ki bu.
İşte sen kendin ayarlayacaksın. O gösterdiği yere atmıyor. Oha, bir sürü geliyorlar bu arada.
Kerry buldum ben burada bir tane daha. Aa buldum. Kanka bunlar biterse ne olacak?
Ya çıkıyor illa, gösteriyoruz. Koy çabuk, koy onu çabuk.
Taking them to the turret.
Kanka zombiler gelmeye başladı.
Ben başka... Aa, kapıya kapıya kapıya.
Kapı.
Kapıya dalıyorlar. Gösterdiği yere.
Kanka ben o zaman ateş etmem lazım acilen.
Ben koruyorum kapıyı, sen git.
Missiles and why aren't they loaded?
Tamam. Yükledim.
All tubes packed! Let's blast some zinc!
Ulan Allah'ın cezaları, salın beni daha.
Çıkar mısın artık?
Tamam, ben kapıyı kurtardım.
Oldu mu?
Vurdun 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 bir tane daha galiba. Bir de 4 diyorlar.
Evet burada.
Nasıl lan, tutturamadın mı? Yine bitti. Dur, mermi bulacağım ben sana.
Damn it! Wasted shot.
Bitti evet.
Buldum geliyorum, buldum geliyorum, sen de ara.
Aa,
Hadi hadi, dur durma. Devam.
kurdu mu bu bombayı?
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım Ömer. Ben bomba koyuyorum, koydum roket.
Kanka şey yok. Bu sefer oldu galiba.
Bombacı geldi. Ananı satayım, düştüm mü?
Evet oldu.
Tamam, 3 2 tane daha kaldı bu arada, kapı da gidiyor. Ben kapıya gidiyorum. Hem kapıyı koruyacağız hem bu roketleri sıkacağız anasını.
Orayı da yok ettim.
Tamam, son bir kaldı o zaman.
Take out the bridge!
Neresi orası gözükmüyor.
Gözüküyor kırmızı da, ilk önce mermi doldurman lazım ona. Mermisi bitti daha.
Mermisi bitti. Daha çocuğun şivesi kaydı bu arada.
Ama kapıya destekle kardeşim, tek başıma yattım yere. Çabuk kapıya, çabuk kapıya. Ölüyor.
Yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Yardım ediyorum.
Kapı kurtuldu tamam, ben de kalktım ayağa.
Öyle bir savunma aletinin ağzına. Hadi yat aşağı. Bir daha da gelme. Heh. Şey nerede? Oy, ta nerede çeri?
Evet orada. Mecbur gideceğiz ama.
Aa, zombiler bitti ama. Aa, destroy, tamam, destroy yazısı çıktı. Ben gidiyorum kanka. Ben gittim aldım.
Git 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 git.
Arm those launchers now! I found missiles. Taking them to the turret.
Tamam. Oğlum ne yapıyoruz?
Ömer'i kollayın lan, Ömer'i kollayın.
Oğlum ne yapıyoruz ya biz?
Hadi bakalım Ömer tutturabilecek mi?
Sen hızlıca tutturabilmiş miydin?
Geliyorlar bu arada yine. Tutturmuştum bu arada. Ben yaptım burayı, bitirdim de. İlk de tutturmak zor bu arada. Kapıya gidiyorlar.
Ve bitti.
Helal, zombileri temizleyeceğiz. Zombiler de tamam bitiyor herhalde artık.
Bana tamam değil. Bitti.
Bitti bitti son anda tamam.
Ve Fransa'yı kurtardık.
Helal lan Ömer sana, helal lan. Kullandın lan şu roketi.
Abi ilkten kötü öldü anlamamıştım da sonradan tek attım anasını. O zaman.
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.